Hasan Bektaş Baran Kurutepe geliyor. Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun.
Teki babamın dedesi, teki annemin dedesi olarak Hasan'la Bektaş. Hasan babanın, Bektaş annenin dedesi. Baran da yani biz de bir isim koyalım <laughs> sevdasıyla koymuşlar. Ben de onu tercih ettim kullanmak olarak. Baran'ı kullanıyorum.
Tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Kenan Bey.
Sizi tanımak isteriz.
45 yaşındayım, İTÜ İnşaat mezunuyum. İstanbul'da yaşıyorum. Genel olarak bu yarışmayı uzun yıllardır Amerika versiyonunda dahil takip ediyoruz. Hepimiz böyle severek izliyoruz ama katılmayı düşünmediğim bir yarışmaydı. Genel olarak başvuruyu. Ancak işte hayat, bir cumartesi gecesi, çok sevdiğim küçük bir arkadaşım Maya, kız arkadaşımın kızı, çok severek izliyor yarışmaları. Burada kendisi bir, evet.
Ha, evet.
Kendisi çok severek izlediği için bir cumartesi gecesi sizin de yayınınız yoktu, yok mu diye internete bakalım dedik. O sırada başvuru formunu gördük. Bir doldur doldur gazıyla doldurduk. Sonra çıkınca da ben de hayatta genelde tecrübeyi severim, tecrübe etmeyi severim. Düşündüm, güzel bir tecrübe olacak. Devam edeyim dedim. Şans da yaver etti. Geldik, buradayız.
Ben şu an bir dejavu mu yaşıyorum diye düşünmeye başladım. Baran, doğru Baran değil mi?
Doğru Baran. <laughs> Benim İTÜ İnşaat'tan Baran Kurutepe. Evet.
Evet.
Evet, evet.
Sevgili seyirciler, şu an yıllar önce Baran İTÜ'deydi tabii. Ben de Yıldız Teknik'teydim ve ortak arkadaşlarımız vardı. Benim arkadaşımın arkadaşıyla, benim arkadaşımla senin arkadaşın ev arkadaşlarıydı.
Evet. Ev arkadaşlarıydı, evet. O şekilde bir dönem sizin hatırlarsanız
Baran, şu an sesini tonundan hatırladım biliyor musun? Ben bu sesi bir yerden hatırlıyorum diye.
çok güzel. <laughs> Çok çok güzel hatırlaman. Yani bir de o zamanlar uzun saçlıydım, hatırlarsın.
Evet.
Yani şimdi bir de sakal da yok. Şimdi tam ters bir bayağı bir şey değişti.
Sen sıkı rockçıydın.
Aynen rockçı, Pink Floyd, evet.
Pink Floyd hayranıydın.
<laughs> Doğrudur. Aynen siz de senle Metallica geceleri yaptığımızı, şu sözünü unutmuyorum senin.
Nasılsın?
Arada birkaç kez kullandım. Bir gece bana Metallica'nın One şarkısını dinletiyordun. O şey dinlerken ya Baran dedim. Ya şu şarkıyı Serdar Ortaç'a versen 7 tane bundan şarkı çıkarır diye bir espri yapmıştın o gün.
<laughs> Öyle zengin bir parça diye.
<laughs> O kadar zengin bir melodi diye.
Evet.
Yani güzel günlerde. Bu da hayat işte 25 yıl sonra civarında tekrar karşılaşmamızda tesadüfi oldu.
Gerçekten enteresan oldu. Ben çünkü resmine de baktım, hani oradan çıkartmadım. Hasan Bektaş Kurutepe,
<laughs> Aynen.
sanırım arkadaşlara da söylemedin.
Yani efendim?
Arkadaşlarımıza da söylemedin.
Yok, söylemedim. Yani bizim ortak arkadaşımız da selam olsun. Özellikle Gürler haberi yok şu anda burada olduğumdan. Onların da haberi yok. Dolayısıyla senin de haberin ancak burada oldu herhalde.
Tabii.
Evet.
Gerçekten bana da büyük sürpriz oldu.
Yani, hayat aynen.
Gürler'le görüşüyorsun.
Gürler'le görüşüyoruz, sık görüşüyoruz.
Biz bir anda özel muhabbete döneceğiz tabii burada.
Evet, yani arkadaşları sıkmayalım ama benim açımdan da güzel, hoş bir sürpriz oldu.
<laughs>
Yani düşünmediğim bir anda, düşünmediğim bir platformda seninle karşılaşmak çok güzel oldu.
Evet, Baran tekrar hoş geldin.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederiz. Burada hayatın zor dönemleri herkes için. Bu dönemde kendi bilincimizin yettiği kadarıyla önlemler almaya çalışıyoruz. İnşallah süreci uzun bir sürece yayarız. Mümkün olduğunca ülke olarak, dünya olarak en az zayiatla çıkarız.
Üstesinden geliriz. Evet, inşallah. İnşallah. Teşekkür ederiz güzel temennilerin için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
Kuralları biliyorsun.
Biliyorum.
Hazır mısın?
Hazır olabildiğimiz kadar hazırız. Evet. <laughs> Sonra 4 yıl gece lisesini birincilikle, sonra bir tane matematik sorusu çözmeden Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi, sonra da oradan güzel.
Kanıtı.
Yegane bizim emsali, çok şanslıyız ki bu emsal bizim tam önümüzde oldu.
Evet.
O yüzden
Baran biz görüşmeyeli 20 seneden fazla oldu değil mi? 22-23 sene.
en son sanırım Gürler'in düğününde görüştük. Yani dolayısıyla 99'du sanırım. Evet.
99.
Evet, evet.
Ortak arkadaşımızın düğünü.
Evet.
Evet. Enteresan. Güzel yıllar.
Aynen hayat. Evet.
Beşinci soruya